Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle kıyıdan çapari avlarında, çaparilerimizde ne gibi teknikler kullanmalıyız? Çaparimizi seçerken hangi kurallara riayet ederek seçmemiz gerektiği, bunlarla ilgili görgü ve bilgilerimi sizlere anlatmaya çalışacağız. Hadi başlayalım. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle iyi bir çaparide olması gereken teknik özellikler nelerdir? Bunlarla ilgili bir bilgi vermeye çalışacağım. Sevgili arkadaşlar, yeni baştan bir çapari yapacağız. Ve hangi konulara dikkat edersek çaparimizin daha avcı olacağını anlatmaya çalışacağım. Şimdi ilk önce arkadaşlar, ilk başa bedenden gelen misinaya takılacak veya klipse takılacak olan bölümdeki kasa düğümünü atıyoruz arkadaşlar. Buradaki kasa düğümünün önemi çift bağlama çift kasa düğümü atarak patlamaların önüne geçeceğiz. Mesela kıyıdan attığımız zaman hemen bir bakmışsınız pat diye patlıyor, misinamız kopmuş oluyor. Onun önüne geçeceğiz bu kasa düğümüyle. İlk önce şöyle bir düğüm atıyoruz. Ben genelde iki düğüm atarım sevgili arkadaşlar. Islatıyoruz. Çekiyoruz. Tekrardan arkadaşlar birinci düğüm atmış olduğumuz birinci düğümün iç tarafına bir kasa düğümü daha atıyoruz. Sevgili arkadaşlar, bu ikili düğüm kıyıdan av yaptığımız esnada eğer patlamaların önüne geçiyor. Eğer bunu yapmazsak kısa sürede misinamız patlamış oluyor arkadaşlar. İkinci teknik özellik sevgili arkadaşlar, çaparilerimizde birden fazla renk kullanacağız. Bakın bu Koyu yeşil, bu açık yeşil. Farklı renk kombinasyonu da yapabiliriz. Bunun amacı farklı zamanlarda farklı tüyleri seçebiliyor balık. Bunun için daha avcı olabilmesi için bunun zamanını biz tabi genellikle tahmin ediyoruz ama her zaman bilemiyorsunuz hangi renk çapari hangi ayda daha iyi iş yapıyor. Bunun balığın durumuna göre değişebiliyor. Yemlenme alışkanlığına göre değişebiliyor. İkinci teknik özellik arkadaşlar, kendi çaparinizi yapıyorsanız muhakkak farklı renklerde çapari kullanacaksınız ve farklı iğne boyutlarında. Mesela farklı renkte çapari, koyu yeşil ve açık yeşil kombinasyonu yapıyorsunuz. Aynı zamanda iğnelerinin de 10 numara, 11 numara, 9 numara gibi bu şekilde kombinasyonlarını yapmamız lazım. Üçüncü olarak arkadaşlar, bu bana ait bir şey. Bilmiyorum, bunu beğenenler olabilir veya kabul etmek istemeyenler olabilir. Daha farklı düşünceye sahip olan arkadaşlarımız olabilir. Ben köstek boylarının 10 santimin üstünde ve 10 santimin altında olmaması taraftarıyım. Üçüncü özellik de bana göre, yine açıkça söylüyorum sevgili arkadaşlar, bu bana göre 10 santimin altında ve üstünde köstek boyları olmamalı. Yani genelde 10 santim olmalı. Diğer bir özellik arkadaşlar, ben kösteklerimi hep düğümsüz olarak bağlarım. Yani düğüm atmadan bağlarım. Bunun daha önceki videolarımızda nasıl yapıldığını göstermiştim. Onun için şimdi burada hemen acele yapacağım. Boyunu ayarladıktan sonra Diğer bir özellik sevgili arkadaşlar, iki köstek arasının köstek boyu kadar, yani birbirlerine karışmayacak köstek boyu kadar. Biz köstek boyunu 10 santim yapıyoruz. Bu köstek boylarını 10 santim yaptığımız için bizim iki kösteğin arası 20 santim olması gerekiyor. Önce bir şöyle bir bağlama yapıyoruz. Kösteğimizin fazlalığını kesiyoruz. Daha sonra iki kösteğimizi şöyle karşı karşıya getiriyoruz. Bakın bunlar birbirine yakın olmuş. Ne yapıyoruz? Aralarını açıyoruz. Biraz fazla oldu. Şimdi biraz daha kapatıyorum. Evet. Bunun sebebi arkadaşlar, bunlar suyun içinde bu şekilde şey yapacakları için birbirlerine bu şekilde karışıyorlar. Aşağı inerken bu şekilde karıştığı için de ne oluyor? Bu iki iğne o avda iptal olmuş oluyor. Bir dahaki atışımızda ancak bunları kaldırırsak daha avcı olmuş oluyor. Bunları birbirine çok yakın yaparsak her seferinde bu şekilde birbirine tutma diyoruz biz buna. Birbirini tutma olasılığı daha yüksek. Onun için çaparilerimize bağlarken köstek boylarını muhakkak Birbirine değmeyecek şekilde bağlıyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi bir de fazla köstek boyu yapılıyor arkadaşlar. Ben buna da kamışın durumuna ve avlanmakta olduğunuz yerin derinliğine göre bunu da ben tam olarak benimsemiyorum. Yani beşli çapari, yedili çapari, onlu çapari, efendime söyleyeyim 15'li kullananlar var. Boğaz gibi bir bölgede, derinliğin çok yüksek olduğu bir bölgede 4.50 bir kamışla onlu çapari kullanabilirsiniz. Kamışınızın boyuna göre de çapari adetini seçmek zorundasınız. Avlak yaptığınız yerin durumuna göre de çaparinizin adetini seçmek zorundasınız arkadaşlar. Bu da bir başka bir özellik. Daha sonra sevgili arkadaşlar, bütün çaparilerimizi bağladığımızı, fazla zamanınızı almamak açısından bağladığımızı farz ediyoruz. En aşağıya bir kasa düğümü attık. Kurşunumuzu bağlayacağız. Şimdi sevgili arkadaşlar, malumunuz kurşunların şu bölümlerinde çapakların olması münasebetiyle, şu bölümlerinde çapakların olması münasebetiyle şimdi bunu direkt eğer şeye bağlarsanız, bu şekilde bir kasa düğümü atıp bağlarsanız 4-5 atıştan sonra şu kısım misinayı zedeliyor ve misinanın kopmasına, kurşunun kopmasına sebebiyet veriyor. Bu da bir sorun olarak ortaya çıkıyor. Biz bu sorunu sevgili arkadaşlar ya şu bölmeyi, alt kasa bölmesini iki çeşidi var sevgili arkadaşlar. Buradan keseyim ben hemen. Ya bu kasa bölmeyi şöyle dörde dörde katlayıp yapacaksınız. Bu şekilde. Ne olmuş oluyor? Bu bölüm daha biraz sağlamlaşmış oluyor. Bu çapakların kesme ihtimali sıfıra düşüyor. Veya arkadaşlar biz kurşun ipi dediğimiz, bu biraz incesi, daha kalınları var bunun. Kurşun ipi kullanıyoruz biz. Hem avdan sonra çıkarmak için daha kolay oluyor. Hem de daha sağlam olma açısından biz kurşun ipi kullanıyoruz. Ne yapıyoruz? Kurşun ipimizi şu şekilde geçiriyoruz. Fazlalıkları bir keselim.
Kurşun ipini normalde geçirip kurşuna bağlıyoruz arkadaşlar. Bunun bu ipi kesme olasılığıyla sevgili arkadaşlar misinayı kesme olasılığı daha düşük. Bunlar kurşun ipleri bal mumuyla yapılmış özel ipler olduğu için bunlar bütün şeylerde satılır arkadaşlar. Balık avı malzemesi satan yerlerin hepsinde satılır sevgili arkadaşlar. Bu özelliklerine dikkat ettiğimizde sevgili arkadaşlar çaparimizin daha sağlam, daha avcı olacağına inanıyorum. Bunu yaptığınızda bir de birden fazla çapari kullanmak lazım sevgili arkadaşlar. Bunları yaptığınızda hem sağlamlık açısından hem de avcılık açısından çaparimizi birden fazla avda kullanma ihtimalimiz oluyor sevgili arkadaşlar.